Arkadaşlar iyi geceler. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben bir dükkan açmayı planlıyorum. Bu dükkan e, iki, iki şey var aklımda. Birincisi bir menemen dükkanı. İkincisi de e, bakliyat, baharat, işte şekerleme, lokum vesaire gibi iki üç ana ürünün e, içinde olduğu. Tabii bunun çeşitleri olacak. E, bir dükkan açmayı planlıyorum. Şimdi bunun aşamalarını e, ben istiyorum ki adım adım sizinle beraber paylaşarak, fikir alışverişinde bulunarak e, gerçekleştirmek. Yani bunu nasıl yapacağız? Şimdi sıfırdan başlıyorum. Bunu önce bir söyleyeyim. Sıfırdan başladığım için bu biraz riskli bir iş benim için. Daha önce esnaflık yapmadım. Dükkan açmadım. Ee, bir özel bir şirkete bağlı idarecilik yaptım uzun yıllar boyunca. Maaşlı çalışmak e, kimilerine göre güzeldir, garanti sağlam. E, kimileri de şöyle düşünür, yani ben bu şekilde düşünüyorum. Hani istediğiniz kadar çalışın, <clears throat> istediğiniz kadar bir şeylerin mücadelesini verin, olumlu şeyler yapın. Ee, ama hak ettiğinizi kesinlikle almıyorsunuz arkadaşlar. Hak ettiğiniz ücreti almıyorsunuz. Tatminkar ücretleri alamıyorsunuz. Ee, bu sebeple ben belki bir maceraya atılıyorum, bilmiyorum. Yani fazla bir sermayem de yok. E, elimdeki e, para da çok fazla değil ama yani şimdi şöyle bir düşündüğümüz zaman neden risk almayalım? Yani işletme mezunuyum ben. Üniversiteden, dört yıllık fakülteden işletme mezunuyum. <clears throat> Yani kafam ticarete yatkın. Ee, Bunu biliyorum, yani bunun farkındayım. Siz de böyle düşünüyorsanız beni takip edersiniz. Ee, Ben dediğim gibi aşama aşama her aşamasını e, sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bu e, gireceğim işin, açacağım dükkanı.
Öncelikli olarak e, ilk başta yapmamız gereken bir dükkan kiralamak tabii. Yani dükkansız olmuyor bu işler. Bu dükkanı e, konseptini beraber yapacağız sizinle. Yani bu bunu bir siz kendiniz oyun gibi de düşünebilirsiniz. Ee, dükkanı kiralama aşaması, ondan sonra gidip e, vergi levhası alma, işte bir muhasebeci tutma, e, bunların maliyetleri, e, canlı yayınlarım da olacak bu arada. Daha sonra işte kar zarar e, hesaplamasını yapacağız az çok. Beraber yapacağız. Bunların hepsini beraber yapacağız arkadaşlar. Hani bir laf vardır. Akıl veren çok, para veren yok diye. Ben sizden akıl istiyorum. Yani benim e, ufkumu açmanızı istiyorum. Belli şeyler var kafamda. Ve bu kafamdaki şeyleri geliştirmekte bana vereceğiniz öneriler. İlk e, başta sizden istediğim menemen dükkanımı açmam yoksa bakliyat, baharat tarzı bir dükkan mı açmak? İkisinden hangisini e, açmamı önerirsiniz bana? İlk aşama bu olacak. E, kafamda bir dükkan var. E, kirası da uygun bana şu anda. Düşük kirası. Yani ortalamanın çok altında diyebilirim. E, on bin liraya bir e, dükkan var. Başlangıç için güzel bir rakam bu. on bin liralık kira, aylık kira. E, daha sonrasında ne yapacağız? Hangisine karar verirsek, benim ama kafamdaki bakliyat dükkanı daha mantıklı gibi geliyor. Sizin de yorumlarınızda hangisinin daha avantajlı olacağını söylerseniz e, mutlu olurum. Bu arada e, kanalı yeni açtım. Yani kendi kanalımda yayınlara yeni başladım. E, Arda'nın, Arda Güler'in e, on iki Ağustos'ta oynadığı maçtaki mükemmel oyununu dört beş tane kısa video çektim galiba. E, bir tane de maçın e, tamamını e, gösteren bir videom var. Ee, çok güzel oynamış. Yani bizim gururumuz kendisi. Helal olsun yani bir futbol sever olarak, bir Türk vatandaşı olarak her zaman gurur duyuyoruz. yirmi yaşında daha çocuk. Allah yolunu bahtını açık etsin. Şimdi konumuza dönecek olursak. Ee, dediğim gibi aşama aşama gideceğiz. Bunu bir oyun gibi düşünün. Ee, oyun benim üstümden tasarlanacak. Sizin için söylüyorum. Ee, canlı yayın yapabilmem için elli abone olması lazımmış en az. Bu elli aboneyi inşallah en kısa zamanda yakalarız. Ee, o zamana kadar tabii yapamayacağım için YouTube'un öyle bir kuralı varmış. elli aboneden sonra canlı yayın yapabiliyormuşuz. Ee, bu elli aboneyi yakaladıktan sonra canlı yayınlara da başlayacağım. Beraber, e, gideceğiz bir yerlerden işte, e, fiyat araştırması yapacağız. E, malzemeleri, dükkanın dekorasyonu, e, için ne gerekliyse bunların araştırmasını yapacağız. Bunların yerleştirilmesi olacak. E, işte kasasıydı, yazar kasaydı, e, dükkanın hijyeniydi. Daha sonrasında bir bakliyat olursa eğer, e, toptancılarla gidip konuşacağım, anlaşmaya çalışacağım. Belli bir fiyatlarda. O fiyatları alacağım. Üstüne karını koyup fiyat etiketleri vesaire filan. Bunlar da olduktan sonra muhtemelen Bismillah deyip başlayacağız. Şimdilik bu kadar olsun. Yani, ee, kanala abone olursanız dediğim gibi elliyi en az geçmem lazım ki canlı yayınlara başlayabileyim. Ha, sizin böyle bir düşünceniz olabilir. Dükkan açsam mı açmasam mı? Hani benim bu yaşayacağım süreci takip ederseniz eğer, siz de açmayla açmama arasındaki tereddütünüzü ortadan kaldırmış olursunuz. Büyük oranda ortadan kaldırmış olursunuz.
Yani biliyorum yani ülkede birçok e, insan kendi işinin patronu olmak istiyor. Ben de bunlardan biriyim yani. Yıllardır istediğim şey buydu. Bir riske gireceğim. İnşallah başarılı olurum. İnşallah ee, sizlere de ilham vermiş olurum. Sizleri de cesaretlendirmiş olurum. Ha, cesaretlendirmiş olurum derken eğer başarılı olursam tabii cesaretleneceksiniz. Başarısız olursam da e, bu riski ortadan kaldırmış olacaksınız. Yani iki e, durumda da siz e, kazanmış oluyorsunuz <laughs> yani. Eğer başarırsam girerek kazanacaksınız. Başaramazsam girmeyerek kazanacaksınız. İki durumda da kazanmış olacaksınız. Yani ben az çok bir hesap yaptım. Böyle atla deve bir şey değil arkadaşlar dükkan açmak. Gerçekten atla deve bir iş değil yani. Yani e, çevrenizde sizi bu işe teşvik edecek insanlar da olacak. Sizi bu işten uzaklaştırmaya çalışacak insanlar da olacak. Siz bu iki e, tip, iki grup insanlar arasından bence e, ikisini de dinlemeyin. <laughs> Yani e, ne teşvik etmelerine izin verin ne de sizi bu işlerden uzaklaştırmaya çalışanlara izin verin. Çünkü hiç kimse sizin kendi hayatınızı yaşamıyor arkadaşlar. Kimse sizin sevincinizi yaşamıyor, sizin üzüntünüzü yaşamıyor. Yani ee, mesela şöyle düşünün. Bu işe karar verdiniz, dükkan açtınız ve başarılı oldunuz. Sizi bu işten uzaklaştırmaya, size bu işe girme diyenler sessizliğini koruyacaklar. Yani hiçbir şey yokmuş gibi hayatlarına devam edecekler. <laughs> Ama size bu işe gir diyenler, yaparsın diyenler haklı çıkmış olacak. Yani onlarla da bu sevincinizi paylaşmış olacaksınız. Yani onlar da sevinecekler. Sizi seven, size değer veren insanlarsa eğer. Ki e, öyle insanlar da hepimizin hayatında olduğu gibi sizin de vardır. Yani siz Beni takip edin. Sizden ricam bu. Beni takip edin. Şu işi bir adım adım bir başlatayım. Ondan sonra mesela ha ilk başta bir de e, iki iş içinde, onu söylemeyi unuttum. İki iş içinde e, personel ilk etapta, ilk aşamada gerekmiyor arkadaşlar. Ne menemenci için, menemen dükkanı açmak için, ne de e, bakliyat dükkanı açmak için. Yani ilk başta kendiniz e, dükkana oturana kadar rahatlıkla bir başınıza e, dükkanınızı kurduktan sonra oturup aynı nasıl bir markette, bir bakkalda, yani ufak e, bakkallar için söylüyorum. E, bir kişi çalışıyorsa, yetiyorsa ilk aşamada siz de tek başınıza başlarsınız arkadaşlar. Ha, baktınız tek başınıza e, devam edebilecek gibi gözüküyor. Devam edersiniz. Benim tahminim şu arkadaşlar. Bu iki işten birini açtığımız zaman en azından kimseye muhtaç olmayacak şekilde yaşamımıza devam ederiz. Benim için de zaten bu bir hayat felsefesidir. Kimseye muhtaç olmadan yaşayabilmek. Kimseden destek almadan. Ha, ikincisi de şudur. Ne kadar çalışırsan o kadar kazan. Helalinden tabii. Yani harama kaçmadan. Hakkıyla. Alnın teriyle. Ki alın teriyle kazanılan e, paranın tadı gerçekten başka oluyor. Hem tadı hem bereketi. İkincisi de bu arkadaşlar. Yani dükkanımızı açmak için Bismillah diyeceğiz. Başlayacağız bir yerden. Ha, bu arada ee, işleriniz genişler. Ee, bakarsınız yetişemiyorsunuz. Ee, tek başınıza olacak gibi değil. O zaman ee, zaten yetişememeniz demek kazandığınız anlamına gelir. Maliyet hesaplamasını yaparsınız. Kar e, marjınızı orada, cironuzu, kar marjınızı vesaire hesaplarsınız aylık olarak. Ee, eğer müşterinin beklentilerine tam olarak karşılık veremiyorsanız tek başınıza, o zaman bir tane eleman alarak başlayabilirsiniz. Yani bir işveren konumuna da geçersiniz yani belli bir süre sonra. Ama işte ilk İlk bir iki ay çok önemli arkadaşlar. İlk bir iki ay çok önemli. Ha, şimdi mesela e, benim e, söylediğim o kiralık dükkan on bin liralık. Onu yarın videosunu çekerim size, e, gösteririm. Bu dükkan çok işlek bir yerde değil tabii, yani on bin liralık bu e, Ağustos iki bin yirmi beş Türkiye'sinde on bin liralık e, dükkan, metrekaresi de büyük yani. Benim iki işi de yapabilecek e, büyüklüğe sahip bir dükkan. E, bunun yerinin işlek olmaması benim kendi tercihim olacak. Çünkü ilk defa yapacağım için, ilk defa gireceğim için e, bu işe, dükkan açmaya, e, dükkan kirasının düşük olması lazım. Yani e, büyük kaybetmemek için. Ee, daha sonrasında mallar, mesela diyelim ki bakliyat dükkanı açtık. Ee, bir şekilde her şeyi hallettik. Bütün aşamalarıyla. Ee, Bismillah deyip açtık. Sonrasında diyelim ki satış yapamadınız. Bakliyat işi öyle hani, hani tazeliğini kaybeder, bayatlar, şudur budur gibi riskleri içinde barındırmayan bir iş. Ee, öyle böyle satarsınız. Ha, baktınız ki aylık kazancınız sizi tatmin etmeyecek bir noktada, vazgeçersiniz. Ama ben zannetmiyorum yani bir şekilde güzel ürünü bulursak, ee, satın almada, e, mal tedarikinde akıllı hareket edersek, uygun fiyatları bulursak, reklamınızı da iyi yaparsanız, yani e, broşür dağıtırsınız çevreye. Yani reklam bu olur. E, broşür dağıtarak başlamayı düşünüyorum ben. Fiyatların da üstünde olduğu. İşte e, mercimek kilogram şu kadar. İşte e, bulgur şu kadar, işte pul biber şu kadar, karabiber şu kadar, e, tarçınlı vesaireli filan fiyatlarını da yazarak bir katalog şeklinde de olabilir bu. Yani bunlar zor şeyler değil. <clears throat> Bir bunu etrafınıza dağıtırsanız e, bu çok büyük avantaj olacaktır size.
Sonrasında Allah kerim yani. Bakalım olacak mı ya? Vallahi ben de çok merak ediyorum. Ee, Türkiye'de ilk defa belki de bir insan internetten, YouTube'dan takipçileriyle beraber bir dükkan işine girmiş olacak arkadaşlar. Yani burada hepimiz beraber yapacağız bu işi. Dediğim gibi sizin fikirleriniz çok önemli olacak benim için. Mesela dükkanı, yerini ben e, çekeceğim videoya, göstereceğim size. E, sizin e, tepkileriniz ne olacak? Yani uygun mudur, değil midir? Fiyatına göre yerini söyleyeceğim. Konumun özelliklerini söyleyeceğim size. Ee, belki de vazgeçeceğim oradan. Başka bir yerler arayacağız beraber. Yani hep beraber yapacağız bu işi. Yani başarırsam arkadaşlar, bunda sizin de payınız olacak. Bunu bilin. Yani dest- destek bu şekilde olabilirsiniz bana. Yani akıl verirsiniz. Dersiniz ki kardeşim orası çok uygun değil. Ee, veya bence mantıklı dersiniz. Orada başlangıç olarak bu dükkan mantıklı dersiniz. Ona göre kendimize bir yol haritası çizeceğiz. Bu haritayı da dediğim gibi sizlerle şekillendireceğim. Allah'tan hayırlısı bakalım. Yani ee, işlek bir yerde, böyle cadde üstünde, böyle herkesin ee, gelip gittiği yerlerde, e, uğrak yerlerde e, dükkan kiraları tabii haliyle çok artıyor. Yani ufaktan başlayalım. Ne kadar ufaktan başlayabilirsek o kadar ufak kaybederiz. Kaybedersek eğer. Ki zannetmiyorum yani. Ee, ama ufaktan başlayıp da büyütmenin tadına varırsak inşallah, nasip olursa bu da çok güzel bir deneyim olur. Hem benim için hem sizler için. Sizler de dersiniz ya Kılıç yaptı bu işi. Biz niye yapmayalım? Yani belli bir süre izleyin, takip edin. Ee, videoları sık sık paylaşacağım.
E tabi bu arada videoları beğenip e, yorumlarınızı da yazarsanız, fikirlerinizi yazarsanız e, bunlar benim bu işe başlamama hem teşvik olacak, e, kolları sıvamama, daha güçlü sıvamama sebep olacak, hem de işimizi hızlandıracak arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni, ne kadar çok abone, eşinize dostunuza da söyleyin yani. E, paylaşın videoları, dinlesinler, izlesinler. Mantıklı gelir gelmez bilemiyorum yani. E, bu işi yapmayı düşünen, dükkan açmayı düşünen, yani ben bu iki e, ürün hakkında, yani bu iki ürün arasında bir tanesini tercih edeceğim ama hani siz başka işler de düşünebilirsiniz. Ama en risksizi bence bakliyat işi arkadaşlar. Yani bakliyat, baharat, bunları, bunun dükkanını açarsan ben kaybetmeyeceğimizi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İlk videomuzu çektik bu işle ilgili. Ee, gündüz dükkanın videosunu çekip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. İşte dükkanı videosunu çektikten sonra biz eğer bu dükkanı kiralarsak sonraki aşamalarda işte muhasebeci, vergi levhası, sonrasında dükkanın dekorasyonuyla ilgili e, videolar çekeceğim. Nasıl yapabiliriz? En düşük maliyetle nereden malları temin edebiliriz? Bunların hepsini araştırıp dükkanımızı kurup ticarete atılacağız Allah'ın izniyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler.